Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber gratis alışverişimi inceleyeceğiz. Şöyle bir poşetim var. Bu poşeti görmeyi siz de seviyorsunuz biliyorum. Ben de seviyorum. Yazın daha böyle e, indirimler daha çok mu desem, daha böyle yoğunluk var gratiste. O yüzden böyle daha sık belki gratis alışverişi gelebilir. Diğer markalara da bakmak istiyorum ama benim yakınımda tek Gratis ve Eve Shop var. Watsons'la Rossmann yok. Sadece belki o taraflara gidersem, yani A V M'de var sadece onlar. O taraflara gidersem o videolar da gelir. Yani bir Rossmann alışverişi, bir Watsons alışverişi, o tarzlara da kayarız. Sadece benim yakınımda gratis olduğu için ben yürüyerek direkt böyle çarşıda yürürken bile bir girip alışveriş yapabiliyorum. O yüzden ikinci, yani yazın ikinci gratis alışverişiyle sizlerleyim. Fiyatlarıyla beraber size her zamanki gibi söyleyeceğim. İlk elime gelenle başlayacağım. Gliss'in şöyle bir aşırı işlem görmüş ve hassas saçlar için olan kırılma karşıtı yoğun besleyici bakım şampuanını aldım. Gliss'i aslında hiç kullanmadım diyebilirim. Evet, Gliss'in hiç şampuanlarını kullanmadım. İndirimdeydi ve yani yoğunluk olduğu için o kadar yoğun ki buradaki gratis. Bütün raflar boş. Şampuanım bittiği için, yani evde şampuan kalmadığı için şampuan almam gerekiyordu. Bunu alayım dedim ama kokusu falan çok güzel. Yani şöyle bir açıp kokladığımda kokusunu çok beğendim. Fiyatı da otuz üç buçuk liraydı. Değil mi? Evet. Bir tane pamuğum var. Şu kadar bir pamuk. Açıp hemen kullandım çünkü ojelerimi çıkaracak pamuğum yoktu. Bayağı büyük, yüz kırklı. Bu da on lira ve üzeri mi, yirmi lira üzeri mi? Öyle bir alışveriş fiyatına on altı buçuğa geliyordu. Bir tane Ziaja'dan şöyle bir peeling aldım. Bunun da fiyatı yetmiş iki buçuk liraydı, unutmadım. İndirimli fiyatı artık bu civarlarda. Eskiden elli lira kırk lira civarına alabiliyorduk ama şimdi yetmiş iki buçuktu. Nivea'nın peelinglerini de ben çok seviyorum ama onların da fiyatı artmış. Yani elli iki lira falandı sanırım. Hatta belki daha fazla da olabilir. O yüzden ben de Ziaja'nınkini aldım. En azından bu biraz daha akneli ciltlere yönelik, akne önleyici olduğu için bu versiyonunu aldım. Daha sonra tırnak ürünlerimi göstereyim size. Gratis'te Like It ve Beaulis'in ojelerinde bir alana bir bedava var arkadaşlar. yirmi beş liraya iki tane oje almış oluyorsunuz. Yani on iki buçuğa gelmiş oluyor ojeler. Şu şekilde iki tane oje aldım. Renkleri de bence çok tatlı. Zaten şu turuncuyu şu an ellerimde görüyorsunuz. Çok tatlı bir turunculuğu var. Yani rengini aşırı beğendim. Hemen numarasını söylüyorum. iki yüz dokuz numarası Beaulis'in bu şekilde ojelerinden. E, tek katta renk vermiyor tabii ki ama iki kat sürerseniz tam rengini veriyor. Ama tek katta böyle bir örtücülük, opaklık sağlamıyor maalesef. Bir de açık renkler ya, ondan yüksek ihtimalle. Bu da daha denemedim rengini ama çok tatlı duruyor. Soft green'miş. Yani böyle yeşil ama yeşil mavi böyle karışık bir renk. Numarası da yedi yüz üç.
Bunu daha açıp denemedim. Ve size ojeleri gösterirken elimde görmüş olduğunuz şu rengarenk tırnak stickerlarını aldım. Ya o kadar güzeller ki gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Direkt kullandım zaten ama birkaç tanesini ziyan etmek zorunda kaldım. Aslında ben ziyan etmedim. Kendileri kalktı ve soyuldu. Ben burada sizden yardım isteyeceğim. Normalde benim tırnaklarımın üstüne sürdüğüm Flormar'ın ekstra gün sağlayan bazı var. Yani biliyorsunuz şeffaf bazları. Şimdi ben ilk ojelerimin hepsini sürdüm. Sonra Flormar'ın bazını sürdüm. Sonra da üstüne burada çok güzel sarı sarı böyle çiçekler vardı. Turuncuyla sarıyı da o kadar yakıştırırım ki. Fotoğrafı duruyorsa buraya eklerim editteyken. O sarı çiçekleri o kadar çok beğendim ki. Sonra bir baktım sarı çiçeğin böyle ucu kalktı. Hatta Flormar bazının üstüne uyguladığım için komple böyle bir şişti çıkartması. Sonra çok kötü durdu. Aşırı kötü durunca ben böyle üstten bastırdım falan, yama yama oldu iyice. O kadar kötü durunca da moralim bozuldu. Hepsini sildim. Sildikten sonra şöyle bir yöntem uyguladım. Hepsinden ikişer tane var bu arada stickerlardan. Bir tane daha çiçekli vardı. Bu sefer de üstüne baz sürdüm. Yani ojeli tırnağımın üstüne yapıştırdım. Yapıştır sticker'ın üstüne de bazı sürdüm. O da kaldırdı. Yani uçlarını komple yukarı kaldırdı. En son yani şu tırnaklarıma baz sürmeden sadece iki kat incecik ojenin üstüne yapıştırdım ama yani bunda bile kalktı sabah, bakın. Netler mi bilmiyorum ama şunun kenarı yok. Yani buraya yapıştırdığım şeyin kenarının olmadığını zaten görebilirsiniz. Geceden kopmuş. Yani uçları kalkıyor ve kenarları kopuyor. Bunu nasıl elimde durdurabilirim? Şimdi şey dersiniz, hani şeffaf baz sür üstüne. Şeffaf baz sürünce de kalktı benim elimden ve sürmeyince de kalktı. İki türlüsünü de denedim. Sadece o kadar tatlı duruyorlar ki yani baskı uygulayıp yeniden yapıştırıyorum. Sadece sanırım kullanma yöntemi mi farklı? Yani farklı bir baz mı sürmem gerekiyor üstüne? O konuda sizden yardım istiyorum. Ve fiyatı da on üç buçuk liraydı. Ya fiyat olarak da bence çok uygun. Şöyle hepsini size bir göstereyim. Kalanlar da üç parça kozmetik ürünüm. Şimdi bir tane şöyle Flormar'dan bir tekli far aldım. Bunun rengini açacağım beraber. Yani açalım istiyorum. Fiyatına bakayım. otuz dokuz lira. Bunu ben çok amaçlı düşünerek aldım. Ve şimdi açacağım, rengine bakacağım. Kontür de yaparım diye düşünerek aldım. Bende bir tane kontür fırçası var ya. Onunla kontür de yaparım diye düşünerek aldım. Numarası da bej. Yani bej isimli bir rengiymiş. Çünkü hepsini kaldırınca kalkacak bu şekilde. Çok kontür yapan biri değilim zaten, biliyorsunuzdur. Kontür rengine uygun mu uygun değil mi o kısmı da tam bilmiyorum ama içinde küçücük de bir ayna varmış bakın. Çok tatlı düşünülmüş küçücük bir ayna olması. Yani tam gözünüzü görebileceğiniz kadar bir aynası var. Rengi bu şekilde. Bence uygundur kontüre de. Far olarak da güzel bir far.
Çok kontür yapmadığım için kontür rengi bilmiyorum ama soğuk bir renk bence bu. Sıcak bir kahve değil. Şöyle çok da gözüken bir renk de değil. Bence bunu kontürle hallederiz. Yani kontür olarak kullanılır bir ürün. Daha sonra pastelin cover sticklerinden aldık. Ama bunu ablam kendine aldı. Çünkü e, zaten numarası yoktu. Ben bunu Golden Rose'dan daha çok sevdim. Zaten bunu size söylemiştim sanıyorum ki Golden Rose videosunda. Golden Rose yama yama oluyor ve eriyor. Bu daha dayanıklı ve yama yama olmayan bir ürün. Mesela şu an göz altını çok yakından inceleseniz, hatta belki oradan da belli oluyordur ama iyice yakından baksanız yama yama bir ürün. Yani yama yama duruyor. Ben gene tolere ederek kullanacağım onu. Ama bunun numarasını bulursam bundan alacağım ve bunun fiyatı otuz altı lira, değil mi? Evet. otuz altı lira, öbürü elli lira. Arada gene bile on dört lira fark var. sıfır üç numarasını aldık ablam için. Bayılarak kullanıyordum zaten ben. sıfır bir numarası yoktu. Tek bir ürün vardı. Rengi de umuyoruz olur. sıfır üçü bir tık daha böyle koyu bir renk. Ama olur diye düşünüyorum. Son ürünüm de Beaulis'in şöyle keçe uçluydu sanırım bunlar. Yani renkleri fark ediyordu ama bakayım. Mat kalem eyeliner diyor. Yani keçe uçlu mu o kısmı bilmiyorum. Eyeliner'dan çok anlamadığımı zaten biliyorsunuzdur ama bu meşhurdu sanırım. Bir de bunun sarısı meşhurdu. Aslında hangisi daha meşhurdu onu bilmiyorum. Ama ben bu halini buldum, mor halini. Bunu da bir beraber deneyeceğiz. Bakalım bununla eyeliner çekmeyi başarabilecek miyim? Yani bunun Beaulis'in eyelinerlarının bayıla bayıla kullanan çok fazla insan var. Ben daha önce aldım mı hatırlamıyorum. Ama bu sefer bir aldım. Zaten düz siyah rengi. Bakalım becerebilecek miyim bunlarla? Herkes çok kolay diyordu. Bu şekilde mor renklisi. Bunun da fiyatı kırk iki buçuktu. Evet. Ve poşetimiz bitti. Araya ufak bir gratis alışverişi sokmuş oldum. Bundan sonra bir A V M'ye gidersem belki A V M alışverişi ya da işte Rossmann Watsons olarak ikiye ayrılmış şekilde bir alışveriş görürsünüz. Öyleyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım ürünlerimi beğenmişsinizdir. Yorumlarda tavsiyelerinizi bekliyorum söylediğim konu hakkında. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.